Birisi hanımına, müstakbel eşine, sana Kur'an-ı Kerim okumayı öğretirim veya seni hacca götürürüm, bu da senin mehrin olsun dese bu olur mu, caiz midir? Hanefilerle Şafiler bu meselede ihtilaf ettiler. Hanefiler Kur'an-ı Kerim birisi hanımına öğretecek, bu da mehir olacak, bu caiz değildir demişler. Şafiler caizdir, olur dediler. Peki delil nedir? Neden onlar caiz dediler? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri bir kadınla evlenecek, buyurdu ki كَزَّوَجْنَاكَهَا بِمَا مَعَكَ مِنَ الْقُرْآنِ. Ben seni onunla, o kadınla yandaki Kur'an-ı Kerim karşılığında, onun sebebiyle, bereketiyle evlendirdim. İmam Şafii rahmetullahi aleyh burada bu hadis-i şerifte anlaşılan nedir? O kadına adam Kur'an-ı Kerim öğretecek, talim yani. Bu da onun mehri olacak. Böyle anladı. Hanefiler diyor ki bu böyle anlaşılmaz. İşte aynı de Hidaye'deki mutalaya baktığımız zaman kazzavacnâkeha bimâ ma'ake minel Kur'ani, oradaki ba sebebiyedir. Mehir mutlaka mal olmalıdır. Çünkü ayet-i kerimede en tebtagû bi emvalikum, yani erkekler o mal sebebiyle o kadınlarla beraber olacaklar, evlenecekler, mehir verecekler. Orada Cenab-ı Hak mal zikrediyor. Kur'an-ı Kerim okutmak, öğretmek bu mal olmaz, mal olarak kıymetlendirilmez diyorlar. Peki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'ın evlenecek kişiye kazzavacnâkeha bimâ ma'ke minel Kur'an buyurması, buna ne diyor Hanefiler? Efendim oradaki ba sebebiyedir. Yani seni o Kur'an-ı Kerim sebebiyle, bereketiyle, onun hürmeti, senin hafız olman, ayetleri, sureleri ezberlemen vesilesiyle, yani böyle bir şerefe nail olduğundan dolayı bu kadınla evlendiriyorum. Hadis-i şerifi Hanefiler böyle anladılar. Kazzavacnâkeha bimâ ma'ke minel Kur'an tıpkı fekullen ahadnâ bi zenbih. Nasıl oradaki ba sebebiye, günahları sebebiyle, günahı sebebiyle burada da sebep anlamındadır dediler. O halde Şafiilere göre birisi hanımına Kur'an-ı Kerim öğretecek. Bu mehir olur mu? Olur. Hanefilerde olmaz. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim parayla öğretilmez. Bu ibadettir. Bunun karşılığında para alınmaz, mehir olmaz dedi Hanefiler. Kardeşlerim, peki adam hacca götüreceğim dese, Bu mehir olur mu? O olur. Peki o da ibadet. Nasıl mehir olur? Çünkü hac ibadeti hem mali hem bedeni bir ibadet. Mali olması yönüne bakılır. Dolayısıyla adam kadına derse ki seni hacca götüreceğim, bu mehir olur kardeşlerim. Yani bu Hanefilere göre de mehir olur.